Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma. Bartın'dan döndük biz. Yani dönüşteyiz şu anda hala. Bolu Yedigöller'e uğradık. Bir yanlış yaptık daha doğrusu. Yani Bolu Yedigöller'deyiz şu an. İniş yolundayız. Bu haftaki videoyu ben çekemedim. Ekrem kardeşim çekti. Orada zaten şimdi videonun devamını edit olarak ekleyeceğim. Hepiniz görürsünüz. Hani bu haftaki biraz piyasa durgunmuştu herhalde. Ekrem'in yorumları o şekilde. Kendisine buradan tekrar te- teşekkür ediyorum. Bu Yedigöller'e gelmeyi düşünen olursa da beni bizzat arasın arkadaşlar. Ona göre size çok güzel bir lafım olacak yani. Ben Abat'ta hani Bartın'dan dönüyorum diye dedim Yedigöller'e gelelim. Hatta bir yanlışlık oldu. Biz Yedigöller'i Gölcü'yü Yedigöller sanıyorduk. Daha sonra oraya dönecektik. Şimdi yolumuz o taraf hatta. Biraz gezelim diye çıktık ailemizle. Ondan dolayı eğer git bu Yedigöller'e gelmeyi düşünen olursa özellikle Ankara tarafından beni bizzat arasınlar. Size çok güzel bir şey söyleyeceğim yani. Gelirken, gelmeden önce arayın, yola çıkmadan önce. Bu olay kararı vermeden önce ararsanız daha iyi olur. Manzara bu şekilde arkadaşlar. Daha bu zirvenin yüzde yirmilik kısmını indik. Yani karşı tepelerdeki üstte dağlar var. O dağlara kadar bir yukarıdan indik. Gerisini siz düşünün. Şu an sıfır seviyesine ineceğiz herhalde. Şu an rampa aşağı iniyoruz nasip olursa. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma destek için de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize sağlıcakla. Hayırlı günler.
Evet, bugün on yedi sıfır sekiz iki bin yirmi üç Ankara Çubuk Tavuk Pazarı'ndayız.
<laughs> Ne civciv bu? Yılmışlar.
Kardeş, horozlar ne kadar?
Halı kuş mu şunlar?
Abi abla bıldırcın onlar.
Bunların ırkı ne hacı la?
Abi bunlar karışık ya. Modlet yani.
Köy civcivleri var.
E, paçalı maçalı. Yok ölme yok onlar uyuyor.
Bıldırcınlar var, horozlar var. Gurk tavuk var.
Hadi.
Bıldırcın, horozlar ne kadar?
yüz elli orası.
Bıldırcınlar?
Bıldırcınlar elli lira.
Burada köy civcivi bunlar.
Evet köy karışık otuz beş lira.
otuz beş lira.
Burada gürkümüz var beş yüz lira.
Gürk tavuk beş yüz lira uygun.
Bıldırcınlarımız otuz lira.
Evet, yumurta altı bıldırcınlar.
Ee, İran tavukları altmış lira.
İran tavukları altmış.
Burada e, ispeçler var.
İspenç, Brahma.
Evet ispenç bırak altmış lira onlar.
Bunlar da altmışar lira. Arkadaş domates salatalık da satıyor. Bunlar ne kadar kilosu?
Kilo yirmi beş domates yerli, yine salatalığımız yirmi lira kilo.
Bir telefon numarası söyler misin?
beş yüz otuz yedi dokuz yüz yirmi dört elli üç sıfır iki.
Tamam. İhtiyacı olan arkadaşlar Batuhan arkadaşımızı arayabilir.
Başladık. Burada Bünyamin Bey'de civcivler var. Abi bunlar ne civcivi?
Köy pomponlu diye geçiyor. Tane elli. Köy karışık diye geçiyor. dört tanesi yüz yirmi. Burada doksan beşlik grubumuz var. Altta hindilerimiz var. yüz yirmi beş.
Hindiler yüz yirmi beş lira. Gayet makul.
Biraz düşürdük fiyatını hindinin.
Evet.
Burada Brahma grubumuz var.
Burada
yüz on.
yüz on.
Burada cüce koşinlerimiz var.
Evet.
Küçükler elli, büyükler altmış.
Daha altmış. İhtiyacı olan arkadaşlar Bünyamin abiden ulaşabilir. Abi numara alabilir miyiz?
beş yüz otuz bir altı yüz altmış kırk altı kırk beş.
Evet. Evet. İhtiyacı olanlar Bünyamin Bey'e ulaşabilirler. Evet. Burada da et civcivleri var. Şöyle etlik Plymouth horozlar var. Et civcivleri ne kadar?
yüz lira da abi.
yüz lira. Plymouth horozlar yüz lira.
Onlar da yüz lira abi.
Gayet makul, uygun. İhtiyacı olan arkadaşlar bir telefon numarası alabilir miyiz?
beş yüz kırk dört.
beş yüz kırk dört beş yüz kırk dört elli bir sıfır altı.
Bir daha beş yüz kırk dört abi. elli bir sıfır altı.
İsteyenler arkadaşımızı arayıp temin edebilirler. Evet, arkadaş tezgah toplamış gidiyor. Oo bak, bıldırcın yumurtası bile getirmiş. Bıldırcınları var elinde kalan. Bıldırcınlar ne kadar?
Taneli de toplu indirim yapıyor.
Tane elli, toplu indirim yapıyor. Bıldırcınlar gayet sağlıklı. Yumurtlar vaziyette. Ee, telefon numarası alabilir miyiz ulaşabileceği? beş yüz elli bir sıfır otuz beş
kırk sekiz.
kırk sekiz otuz bir. Bıldırcın ihtiyacı olan arkadaşımızı arayabilir. Burada da palazlanmış civcivler var. Abi bunların fiyatları nedir?
Lira tamamı on bir tane.
bin üç yüz lira tamamı, on bir tane köy civcisi. Hatta çoğu da tavuk gibi görünüyor. Arkadaşlar gelip temin edebilirler. Burada da
Gerçek köy tavuğu.
gezen köy tavukları var. Bunların adet fiyatları nedir?
iki yüz elli, üç yüz, üç yüz.
Evet, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz diyor arkadaş. Hayırlı işler, bol satışlar abi. Evet, burada da köy tavuğu ve horozları var. Tavuklara, buradaki abi gitmiş. Tavuklara üç yüz, horozlara iki yüz elli lira diyor. Temin etmek isteyen arkadaşlar Çubuk tavuk pazarına gelebilirler.
Orayı yok, buraya kadar var.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Bunların şöyle bir de şort gibi olanı var ya şöyle. Cepli şöyle.
Burada Kemal Bey'in tezgahı.
Fiyatı ne kadar? Bunlardan
Abi köy tavukları ne kadardan başlıyor abi?
yumurta yatıyor mu?
yüz elli lira abi.
yüz elli lira.
Yumurta da yapıyor. dört kilo da
Horozlar abi.
elini bir kaldır bir.
Horozlar da iki yüz lira.
Bir tencere et olur lan.
Horozlar iki yüz lira.
Yarım kilo et parası.
Kazımız var. Kaz ne kadar abi?
Yarım kilo et parası.
Fazla üç yüz lira olur abi.
Kaz üç yüz lira olur diyor Kemal abi. Normal tavuklar var. Et civcivleri var.
Et civcivleri var et.
Ne kadar abi et civcivleri?
iki yüz elli olur o da.
iki yüz elli lira diyor.
Dörder kilodan aşağı değil.
Maşallah kiloları da yerinde. Abi irtibat numarası alabilir miyiz Kemal abi?
beş yüz otuz yedi altı yüz seksen dokuz on üç yetmiş üç.
sıfır beş otuz yedi on üç yetmiş üç. Kemal abi isteyen arayabilir. Tavşan da var. Tavşan ne kadardı abi?
yüz lira abi.
yüz lira. Pekin ördekleri var.
yüz elli lira abi.
Pekinlerde yüz ellişer lira. İhtiyacı olan arkadaşlar irtibata geçebilir. Evet. Burada tinli tavuklar var. Atakslar, lohmanlar var. Ferikler var burada. Dayı tavuklar ne kadar?
Abi tavuklar mı? Tavuklar iki yüz var, yüz yirmi beşe var, yüz elliye var, yüz seksene var.
Evet. Her fiyat skalasına göre tavuk var arkadaşlar. Bugün pazar tenha, müşteri az. Burada Hacı dayımda tokat tavuğu civcivleri var. Bıldırcın var. Kaz civcivleri var. Ördek var. Ferikler var. Hacı dayımda tokat tavuğu civcivleri var. Bıldırcın var. Kaz civcivleri var. Ördek var. Ferikler var. Şöyle brahmalar var. Gold brahma. Denizli var. Beyaz brahma var. Şurada Hint ferikleri var. Dayı bunlara iki yüz elli lira diyor Hint feriklerine. Dayı brahmalar, denizler, denizler ne kadar? üç yüz elli lira diyor dayım. Bıldırcınlar ne kadar?
otuz elli.
Ufak boylar otuz, büyük bıldırcınlar elli. <clears throat> Ördek yavruları ne kadar dayı?
Ocak sekize.
seksen. Kaz yavruları yüz seksen. Fiyatlar böyle. Sultan tavukları ne kadar dayı? Onlar da iki yüz. İhtiyacı olan arkadaşlar gelip temin edebilir.
Selamünaleyküm Hacı dayı.
Aleykümselam, hoş geldin.
Bu hafta Salih abi yerine videoyu ben çekiyorum.
Ha, iyi.
Horozlar ne kadar abi?
Horozlar yüz elli liradan başlıyor.
Horozlar yüz elliden başlıyor.
yüz liraya da var. Telin içindekiler yüz lira.
Aa bak şurada tindet horozlar, ferikler yüz elli lira.
Filikler de yüz lira. yüz lira, yüz lira. Filikler de yüz lira.
yüz lira. O hoşin horozlar var. Gayet güzel.
iki yüz lira.
İhtiyacı olanlar hoşin horozlara iki yüz elli lira diyor dayı.
iki yüz lira, iki yüz lira.
Sağlıklı hayvanlar.
iki yüz lira olur horozlar.
Temin etmek isteyen arkadaşlar. Dayı bir cep telefon numarası.
sıfır beş yüz otuz beş beş yüz on üç elli üç sıfır iki.
Evet, duydunuz arkadaşlar. Temin etmek isteyenler Hacı abiyi arayabilir. Evet, burada Lohman yumurta tavukları var. Yumurtada. Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Videoya çekiyorum. Salih Bey yerine her hafta o çeker.
Salih Bey'e selam söyle.
Aleykümselam. Zaten videoda görür. Abi bir cep numarası alabilir miyiz?
beş yüz kırk beş dokuz yüz dört elli altmış dokuz.
Evet. Arkadaşlar numarayı duydunuz. İsteyenler isim ne?
Kahraman Kazan tavuk çiftliği.
Kahraman Kazan Tavuk Çiftliği'nden temin edebilirler. Abi hayırlı işler. Burada et tavukları var. Çiftlik çıkması tavuklar var. Pazar gördüğünüz üzere tenha. üç beş tane müşteri var. Pazarın vaziyeti bu. Şöyle bakıyoruz. Evet. Dursun abiye geldik. Dursun abi hayırlı işler. Horozlar ne kadardan başlıyor? iki yüz elliden mi? iki yüz elliden başlıyor Dursun abinin horozlar. Horozlar etli horoz, köy horozları. Aşağıda tavuklar var. Tavuklar ne kadar abi?
Ya iki, ya iki,
E, siyahlar iki yüz.
ya yedi, yedi, yedi.
Evet, e, atak atakslar iki yüz, beyazlara da tinditlara da yüz elli lira diyor Dursun abi. Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Pazarın durumu bu. Bugün çubuk pazarındayız. Pazarda işler kesat. Evet, Salih'in çiftliği. Abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanatlı kalın arkadaşlar.